Merhaba dostlar, ben watnela. Nisan ayının sonlarına doğru yaklaştık ve belki de bu Nisan ayı bazılarınız için çok kötü geçerken bazılarınız için de iyi geçti. Ama genel olarak koronada böyle evde falan kalma gibi, hatta Ramazan gibi önlemleri sıklaştırdılar. Bu yüzden bayağı bir zorluk zamanlar çektik. Peki bu Nisan ayında oyun yapımcıları nasıl oyunlar yaptı? Piyasaya nasıl oyunlar girdi? İşte bugün bunları inceleyeceğiz. Listemizde tam 10 tane Nisan ayında çıkmış oyun var. Neredeyse her gün oyun çıkıyor fakat güzel oyunlar her gün çıkmıyor. Ama merak etmeyin, bu listemizde bütün oyunların arasından sıyrılmış, kendini böyle tutturmuş güzel oyunlar var. Oyunların bazıları önceden ön kayıt yaptırdığınız gibi büyük şirketlerin oyunları, bazıları ise böyle birkaç kişinin yaptığı ufak tefek oyunlar ve bazıları ise daha yeni çıkmasına rağmen ilerleyen safhalarda rakiplerini sollamaya çalışacak oyunlar. Ve yine bizim eski taktik, yani böyle çeşit çeşit her çeşitte var abi bu sefer. Neyse, oyunlardan bu kadar bahsetmek yeter. Listemize geçeceğiz ama daha fazla böyle ayın oyunlarını falan istiyorsanız aşağıda belirtebilirsiniz. İstemiyorsanız da belirtebilirsiniz de. Neyse boşver, hadi listeye geçelim. Spider Fighter. İlk numaramızda süper kahraman olan Spider-Man'in bir tane oyunu var. Yapımcısı da Super Level. Oyunun oynanışı şu şekilde. Eskiden bilirsiniz Hugo falan vardı. Yani böyle yolda yukarı aşağı sağa sola ilerlediğiniz, size tepeden gösterilen sağa sola vurabildiğiniz bir tane dövüş oyunu. Tabi bu o diğer oyunlara göre biraz daha gelişmiş kalıyor. Çünkü gerek grafiksel olarak gerekse o sağa sola yürüdüğünüz efektsel olarak çok iyiler. Oyunun öncelikle sevilen bir tarafını söyleyeyim abi. Oyunda bayağı bir çeşitlilik var. Mesela düşman çeşitliliğinden bahsedelim. İlk başlarda böyle sokak krallarını falan öldürürken sonlara doğru SWAT'la FBI'li gibi böyle yüksek askeri şeylerle savaşabiliyorsunuz. Bazılarında silahlar oluyor, bazıları yumruklu oluyor, bazıları sopalı oluyor, böyle çeşit çeşit her şey var. Özellikle oyunun en çok sevilen taraflarından bir tanesi ise oyun böyle bölümlü bölümlü bu arada. Bölüm geçtikçe size belli para vermesi, bu parayla da bazı özellikleri açmanız. Asıl zaten orada Spider-Man'in özellikleri devreye giriyor. Yok oradan oraya zıplamıyor, yok oradan oraya çekmeye falan filan. Bütün her şey orada. Bu da insana hem bir gelişme evresini yaşatıyor hem de şu özelliği açayım falan filan diyerek daha da fazla ilerlemenizi sağlıyor. Ve genelde ilk oyunlar hatalı olur, böyle bayağı bir bug olur. Bu oyunda ise bug'lar falan çok fazla gözünüze çarpmıyor, hatta neredeyse hiç gözünüze çarpmıyor. Neyse hadi diğer oyunumuza. Face of War. 9. sıramızdaki oyun Counter'ın çakması diyebileceğimiz oyunlardan bir tanesi. Ama tabi adamlar çalmamışlar çünkü Dust 2 oyununun bazı yerleri değişik böyle. Neyse oyuna gelelim. Oyun grafiksel olarak biraz daha geri kalsa da rakiplerinden, vuruş hissiyatı olarak da rakiplerinden biraz daha öne çıkıyor. Ama oyuna bir genel bakıştan bakacak olursak oyunu birinci şahıstan değil üçüncü şahıstan oynuyoruz, yani tepeden. Ve dediğim gibi Counter'ın haritalarını biraz daha değiştirerek yapmışlar. Mesela Dust 2'deki o orta mid var ya, orası falan yok. Öyle biraz daha değişik Counter Strike haritalarında oynuyorsunuz. Oyunun kötü taraflarından bir tanesi silahlar az çeşitli. Mesela 2 tane tekli var, bir tane pompalı var, 3 tane Taarruz silahı var, bunun gibi şeyler. Ama oyunun güzel taraflarından bir tanesi de şöyle. Normalde böyle oyunlarda bir tane silah alırsınız, bütün eli onunla oynarsınız. Bu sayede karşıdaki adamın silah güçlüyse sizi vurur, öldürür. Yani çoğunlukla pay to win olur. Ama bu oyunda öyle bir şey yok. Tamamen oyunda kazandığınız paralarla yeni silahlar alabiliyorsunuz. Ve oyunun bir güzel tarafı da şöyle, ateş ettiğinizde böyle merminizin gidiş yerini falan görebiliyorsunuz. Bu da vuruş hissiyatını biraz daha öne çıkarıyor. Oyunu genel çerçevede inceleyecek olursak da oyunun gideri var, oynanabilir. Yani ilk aşamaya göre güzel bir oyun. Fakat bayağı bir de geliştirilmesi lazım. Mesela FPS gelsin abi, 3. şahıs ne? Veya lig sistemiyle daha fazla silahla falan kombine edilerek, haritaları biraz daha geliştirerek güzel yerlere gelecek bu oyun. Neyse, hadi diğer oyunumuza. Cyberica. Bu oyun gözünüze bir yerden tanıdık gelmiştir. Cyberpunk'ın biraz daha değişik bir mobil versiyonu. Oyunun biraz daha değişik olmasının sebebi ise Cyberpunk gibi çok fazla bir açık dünyası yok. Belli bir hikayesi var. Cyberpunk'ta hikaye vardı fakat açık dünyada acayip fazlaydı. Burada ise açık dünyayı hikayeye bağlı bir şekilde görebiliyorsunuz. Aslında açık dünyası var fakat hikayesiz açık dünyalarda biraz daha sınırlı kalmış. Tabi bu da düzeltilecektir. Daha da geliştirilecektir ve yeni şeyler eklenecektir sürekli. Oyunun oynayış mantığına gelelim. Oyunu tepeden görüyorsunuz. Yani karakterinizin arkasına değil, bayağı bir tepeden görüyorsunuz. Ve dediğim gibi bir tane hikayesi var ve bu hikayeye bağlı şekilde ilerliyorsunuz. Genelde hikayeden gitseniz de tabi açık dünyası da az çok var. Ve oyunda bazı nesneleri falan toplayarak bazı şeyler elde edebiliyorsunuz. Tabi oyun daha yeni olduğu için birazcık ufak tefek hatalar var. Mesela depolu yerleri çok az. Bu sayede mesela bir eşya toplamak istiyorsunuz. Ama bu eşyayı toplayacağınız malzemeleri depo etmiyor. Bunun gibi şeyler. Ama tabi daha yeni çıkmasına rağmen grafik açısından, bug'lar falan açısından da gayet güzel bir oyun. Ufak tefek mantık hatalarından başka neredeyse hiçbir bug yok. Ve oyunda bir level sistemi var. Bu level atladıkça yeni şeyler kazanıp yeni bir şeyler yapabiliyorsunuz. Bu yeni şeylerle de daha fazla görev yapabiliyorsunuz veya da açık dünyada daha fazla iş yapabiliyorsunuz. Ve son olarak da şuna gelelim. Oyun acayip zor. Neyse, hadi diğer oyunumuza. Mitoza. Bu oyun oldukça garip bir oyun. Oyun şu şekilde, ufak bir tane tohumu kontrol ediyorsunuz ve önünüze iki tane seçenek sunuyor oyun. Dikebilirsiniz veya kuşu çağırıp tohumu yedirebilirsiniz, bunun gibi. Ondan sonra mesela tohumu diktiğinizde yine iki tane seçenek sunuyor. Özel bitki suyuyla besliyorsunuz ya da normal suyla. Ondan sonra özel sıvıyla beslediniz mesela, oyun sinek kapar bir tane bitkiye dönüşüyor. Ondan sonra örümcek çağırıyorsunuz bitki yesin diye, örümcek bitki yiyor. Onun gibi böyle çeşit çeşit değişik şeyler var. Size zamanı gelince çok ters köşe yaptıracak ve çok başa dönmenizi sağlayacak bir oyun. Oyunun güzel yanlarından bir tanesi sürekli bir eğlence var. Neredeyse hiçbir şeyin sonunu tahmin edemiyorsunuz. Bu sayede her şeyi deneyesiniz ve onların sonucunun nasıl olduğunu öğrenmeye çalışasınız geliyor. Zaten oyunda bunu yaptırıyor. Bazı kombinasyonlardan sonra mesela bir şey oluyor ve tekrar tohuma dönüyorsunuz ve baştan başlıyorsunuz. Sonra farklı bir şeyler yaparak yeni sonlara ulaşmaya çalışıyorsunuz. Oyun ortalama 45 dakika 1 saat arası sürüyor. Çünkü oyun biraz hızlı ilerliyor. Fakat bu 45 dakika 1 saatte de çok güzel eğlenmenizi, yeri geldiğinde gülmenizi, yeri geldiğinde ne oluyor lan demenizi, yeri geldiğinde asıl mantığın nasıl olduğu, yeri geldiğinde ise mantıksızlığın dibine vuran bir tane oyun. Bu sayede de sürekli bir şeyler keşfetmenizi sağlayan çerezlik güzel bir oyun. Oyun grafiksel olarak gerçekçi bir objeyi bazı yerlerinden böyle oynatarak falan filan oluşturduğunuz değişik bir grafik tasarım içeriyor. Yani nesneler böyle biraz gerçekçi ama o kadar da gerçekçi de değil. Tam anlatamadım ama oynayınca görürsünüz. Neyse, hadi diğer oyunumuza.
Golf Strike. Bu oyun bir tane golf oyunu. Oyunun temel mantığı şöyle. Online oyunu bu arada bu oyun. Diğer insanlarla bir golf maçında aynı anda başlıyorsunuz ve onlardan daha hızlı bir şekilde sayıya ulaşmaya çalışıyorsunuz. Oyunu zaten golf oyunlarıyla bilinen MyClub yapmış. Bu sayede güzel bir oyun olduğunu anlayabilirsiniz ve daha yeni çıkmasına rağmen bug'ları, magları, böyle internet sorunlarını falan sıfıra indirmiş bir oyun. Oyunda diğer golf oyunlarının aksine 3D bir tane harita var. Bu da yerden ne kadar yükseğe attığınıza, nerelerde olduğunuza, böyle tepe mi yokuş mu bunlarda önem vermenizi sağlıyor. Ve birincisi nereye atacağınızı kontrol ederken ikincisi ne kadar hızlı vuracağınızı kontrol ediyorsunuz. Ve grafiksel olarak da gayet güzel bir oyun. Ve oyundaki diğer rakiplerinizin nerelerde olduğunu, ne kadar ileri gittiğini, deliğe ne kadar yaklaştığını gibi şeyleri görebiliyorsunuz ve onlarla konuşabiliyorsunuz. Bu etkileşimler sayesinde oyundan keyif almanızı sağlıyor. Neyse, hadi yorumumuza. Smash Legend. Oyunun temel mantığı şöyle. Bir tane harita var ve sizin karakteriniz var. Bu arada bir sürü karakter var. İstediğinizi seçebiliyorsunuz. Hepsinde farklı farklı özellikleri var. Bu karakterlerle, bu karakterin size verdiği skill'lerle rakiplerinizi öldürmeye çalışıyorsunuz. Oyunda tepeden bakıyorsunuz ve maçları da öyle çok uzun maçlar olmuyor. Kısa maçlar oluyor. Neyse, oyunun mantığını anladık. Şimdi gelelim oyunun güzel taraflarına. Oyunda bir vuruşlar var abi, efsane. Gerek karakterinizin skill'lerinden yaptığınız böyle kombolar falan olsun. Gerekse o komboları rakibinize uyguladığınızın göstergeleri olsun, çok iyi. Mesela rakibe bir tane darbe attınız, rakibin kafaya falan geldi, yani kritik vurdunuz veya da rakibi öldürdünüz. O anda bir tane ufak efekt girip efektle öldürdüğünüzü gösteriyor ve böyle şeylerle de oyunu oynadığınızı resmen anlıyorsunuz. Tabi bu oyunun da bazı kötü tarafları var. Mesela oyun daha yeni olduğundan bazı sunucu sıkıntıları olabiliyor, pingler olabiliyor arada. Bug konusundan fazla bir bug'ı yok diyebiliriz. Bir de oyunda çeşitlilik az. Mesela birkaç tane harita var, birkaç tane karakter var ama tabi bunlar giderek çoğaltılacaktır. Bu birkaç tane karakterle bile oyun size güzel bir oynayış hissiyatı yaratabiliyor. Grafik konusuna gelecek olursak da güzel detaylı grafikleri var. Neyse, hadi yorumumuza. The Baby in Yellow. Bu oyun neredeyse bütün Twitch yayıncıların oynadığı bir tane oyun. Oyun bazı yönlerden güzel olsa da bazı yönlerden de korkunç. Bu yüzden ufak kankalar birkaç tane yana basarak 10-15 saniye ileri kayın. Sonra gece uyuyamazsınız, bak uyarmadı falan demeyin. Neyse, oyunun konusuna geçelim. Oyunun konusu şu şekilde: siz bir tane bebeğe bakıcılık yapıyorsunuz. Ama bu bebek birazcık değişik. Dallamalıktan mı diyeyim yoksa böyle ne diyeyim işte, inlikten dinlikten mi diyeyim. Yani oyunun temel mantığı değişik bir kişilikteki bebekle bir gün geçiriyorsunuz. Hatta gün de demeyeyim, gece diyeyim. Tabi oyunda ilerleme mantığı sadece orada burada bekle değil, size bazı görevler veriyor. Bu görevleri yapıyorsunuz. Bu görevleri yapmak da öyle sıkıcı değil. Hem bebek size biraz heyecan katıyor. Hem evin içinde bir sürü detay var. Bunları falan keşfederek yeni şeyler öğreniyorsunuz. Hem de bu ibne bebekten arada sırada korkarak bir kendinize geliyorsunuz. Oyun grafiksel olarak da oldukça güzel. Neyse, hadi yorumumuza. Offroad Simulator 2021. Bu oyun zaten adı üstünde offroad yaptığınız, böyle dağlarda taşlarda araba sürdüğünüz bir tane oyun. Oyun harita tasarımı birazcık farklı. Daha yeni olduğundan mı bilmiyorum fakat böyle biraz realistik değil de sizi belli bir alanda yürümenizi sağlayacak. Uzak dağları mağları yapmayıp böyle sadece o doğanın güzelliğini size fazla vermeyen, hedefe ulaşmanızda bazı zorlukları falan, dağları taşları Kayaları veya da yıkılmış ağaçları falan filan yapan farklı bir tarzdaki bir oyun. Oyunu grafiksel açıdan pek fazla beğenmemiş olabilirsiniz ama araba sürüşünü gayet güzel hissettiren bir tane oyun. Oyun özellikle fazla beğenilmeyen taraflarından bir tanesi de şöyle, neredeyse her yerde reklam var. Bu da insanı bir zamandan sonra yorabiliyor ama oyunun gerek görevlerini geçmek olsun, gerekse o dağları taşları geçmek olsun gayet güzel. Bu arada görevleri yaptıkça para kazanıyorsunuz ve birkaç tane farklı araba var, bunları da alabiliyorsunuz. Neyse hadi diğer oyunumuza.
Let's go.
World War 2. Zaten adından da belli, bu bir 2. Dünya Savaşı'na geçen bir tane savaş oyunu. Oyunun temel mantığı ise ölüm oyunu, yani orayı buraya ele geçirme yok. Direkt adamları öldürmeye çalışıyorsunuz. Ölünce adamlar tekrar başlıyor, siz de tekrar öldürmeye çalışıyorsunuz. Bunun gibi. Oyundaki eski tarz silahları kullanmak oldukça keyifli ve oyunda bir güzel yan daha var. Oyunda kendinize veya silahınızı özelleştirebiliyorsunuz. Yani yeni zırhlar falan da alabiliyorsunuz. Silahınıza yeni parçalar falan da ekleyebiliyorsunuz. Bu sayede daha da güzelleşiyor oyun. Tabi böyle önceden silah ayarladığınız bir tane oyunda pay to win'lik söz konusu olur. Bu oyun ise size belli bir zamana kadar pay to win olduğunu hissettirmiyor. Yani her şeyi alabiliyorsunuz. Ama ileriki levellerde birazcık hissettirebiliyor. Artık maçlar size yeterince para vermiyor. Bu sayede birazcık zorlanıyorsunuz. Onun haricinde oyun zaten ilk levellerde alışmanız için botlarla oynatıyor ve auto aim sistemi falan da var. İsterseniz kolunuza güveniyorsanız da direkt savaşabiliyorsunuz. Ve grafik konusuna gelecek olursak grafikleri çok da iyi diyemeyiz. Orta seviye ama kötü de diyemeyiz. En iyisi biz orta seviye diyelim ve yolumuzu bulalım. Ve oyunun güzel bir optimizasyonu var. Neredeyse her telefonda yüksek grafiklerde oynayabilirsiniz. Ama madalyonun diğer yüzüne bakacak olursak, oyunun kötü taraflarına bakacak olursak, yani oyunda mod olarak çok fazla çeşitlilik yok. Tek ölüm oyunu var. Daha fazla çeşitlilik getirse güzel olurdu. Mesela böyle haritayı ele geçirme gibi yerler olsa veya böyle tanklar, araçlar falan olsa daha güzel olurdu. Bunlar da zaten oyun ilerledikçe yeni güncellemelerle falan gelecektir. Neyse hadi diğer oyunumuza.
Let's go.
Kargo Simulator 2021 Türkiye. Bu oyunu zaten az çok biliyorsunuzdur. Türkiye'nin bütün illerinde Türk markalarının ürünlerini taşıdığınız bir tane oyun. Tabi ürünler birazcık değiştirilmiş. Mesela Sütaş yerine Pütaş olmuş, bunun gibi şeyler. Ama size gerçekten Türkiye'de bir tırcı olduğunuz havasını yaşatan bir tane oyun. Oyunda offline ve online seçenekleri var. Offline'da istediğiniz gibi istediğiniz yerden bir tane kargo alabiliyorsunuz. Onu başka bir yere götürebiliyorsunuz. Ve bunu Türkiye haritasında yapıyorsunuz. Online'da ise aynı işi diğer arkadaşlarınızla falan da yapabiliyorsunuz. Oyunun daha önceden 2019 versiyonu vardı. 2021 versiyonu daha yeni çıktı ve 2019 versiyonuna birkaç tane şey eklemişler. Daha da geliştirmişler oyunu. Mesela daha fazla kamera açısı eklemişler. Euro Truck Simulator'daki gibi tepeden bakış, oradan bakış, şuradan bakış, tekerlek yanından bakış falan gibi bir sürü şey eklemişler. Yolları falan düzeltmişler. Rampa falan yapmışlar yollara. Ve Euro Truck Simulator'daki gibi kendi garajınız olabiliyor. Oraya yeni arabalarınızı falan koyabiliyorsunuz. Ve böyle bazı Türkiye'nin bilindik şeyleri, mesela İstanbul Boğazı gibi, Çanakkale Boğazı gibi yerleri falan da yaparak gerçekten Türkiye haritasını yaşatmışlar. Ve 2019'dan bir tane farkı da 2019'da o kadar fazla il ve ilçe yoktu. Burada ise oyun iddiası 400'den fazla il ve ilçe var ve bunların hepsi Türk haritasındaki Türk yerleri. Oyundaki harita tasarımına gelelim. Oyunda bir tane kargoyu İstanbul'dan Iğdır'a falan götürmeniz 1,5-2 saatinizi alıyor. Yani oyundaki haritalar bayağı büyük ve hepsi de böyle geçişli olmuyor. Mesela telefon oyunlarda şu vardır. Bir tane yere gidersiniz, şehirden çıktığınızda mesela bir ekran yüklenir, geçiş olur. Sonra direkt yol başka bir tane yol ışınlanır. Bu da çok saçma oluyor ve oyunun size yönlendirdiği anlamına geliyor. Burada ise tamamen serbestsiniz. İstediğiniz yere, istediğiniz yola girebilirsiniz. İstediğiniz yerde seyahat edebilirsiniz.
İstediğiniz yerden istediğiniz ürünü alabilirsiniz gibi bir sürü çeşitlilikle size çok güzel bir oyun sunmuşlar. Ve tır özelleştirme konusunda da gayet başarılı. Oyunun grafikleri fazla iyi diyemeyiz. Fakat bu da bir yerden sonra iyiye geliyor çünkü oyunun grafikleri iyi olsaydı bunun gibi yaklaşık Euro Truck gibi büyük bir tane haritalı oyunda sizden 2-3 GB'a kadar yer isterdi. Fakat bu oyun o kadar yer istemiyor. Ufak bir oyun. Bu yüzden de bu fazla göze batmıyor. Ve oyunu son bir kere daha öveyim. Oyunda mesela doğu taraflarına gittiğimizde biraz daha dağlık tepelik yollar bizi karşılıyor. Veya da batı taraflarına gittiğimizde biraz daha düz ovalar bizi karşılıyor. Gölleri, denizleri direkt görebiliyoruz abi. Bu da oyun haritasını böyle kafadan uydurma bir harita olmayıp Türkiye haritasının güzelliklerini her yere güzelce işlediklerini gösteriyor. Evet dostlar, Nisan ayında çıkan en güzel oyunları da bu listemizde inceledik. Bu böyle ayın oyunlarını falan incelediğimiz, böyle yılın oyunları inceleyeceğimiz, bundan sonra yani bir seri olacak ilk listemiz. Eğer bu seriyi sevdiyseniz aşağıya yorumlara belirtmeyi unutmayın. Hatta abi gelin oraya 2-3 sohbet ederiz. Neyse, kendinize iyi bakın, hoşça kalın.